Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda etkinlik kutularıyla beraber win almaya çalışacağız. Hadi bakalım ne olacak. İnşallah kazanabiliriz. Otomatik eşleşmeyi kapattım mı ben? Kapatmayı unuttum. Otomatik eşleşmeyi kapatmayı unuttum arkadaşlar. Takip edeceğim. Orada var, şurada var. Oraya atlayacağız, tamam. Arkadaşlar abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Benim ilk videom. Ay. Arkadaşlar saat şu anda kaç? Saat şu anda gece 1 ve ben video çekiyorum. Biraz uykum var. Ya bu paraşütü kim yaptı? Bıçak alalım. Ne olur ne olmaz. Lan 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 lan. Ya atlayamadım ya. Tamam, moral bozmak yok bir daha. Tamam. Moral bozmak yok. Ay. Tamam. Yapacağız. Allah. Bakalım. Kaç kişi var? 8. Hiç fena değil. Olabiliriz belki. Burada kıyamet var.
Ha. Dur, dur, kapalı dursun. Orada tabletten oynuyorum arkadaşlar, ondan olabilir. 3x'i şuraya çekelim. Şimdi hemen şunu alalım. Tamam, az kişi kalmış, alırız ya. İyi bulut yapalım da yeter. Hı hı. Nereden vurdu o bizi? Gördüm. Aldık. Oradan geliyor ses. Dur bakalım ne kıyametler kopuyor. Senin ses. Lan nereden vuruyor? Nereden vuruyor lan? Lan nereden vuruyor? Oğlum nereden vuruyorsun? Ha gördüm, ben körüm herhalde. Lan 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 lan. Ha geldim. Ne haber? Seni vuramadım onu. Lan botmuş ya. İşte bir bot çıkıyor karşına. Şuradan M4 alalım. Evet. Şunu şöyle yapacağız. Ki daha yok.
Acaba şey yerine DP mi alsam ya? UMP yerine. Yok ya, UMP'de kalsın. Lazer alalım. Lazer alalım. Şuraya takalım. Tamamdır. Bundan sonra kim bulursa karşısında beni bulur. Şöyle yapacağız. Seni bir dakika. Atacağım seni, bekle. 2 dakika. Ya. Dur şuradan gidelim.